Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çarpanlar ve katlar konusuna nokta koyacağımız aralarında asallık konusunu işleyeceğiz. Zaman kaybetmeden ben Halit Hoca, önce intro sonra da derse başlayalım. Evet, nedir bu aralarında asallık? Aralarında asal dediğimiz zaman direkt aklımız asal sayılara gidiyor. Baştan uyarıyoruz. Asal sayılar ve aralarında asal sayılar aynı şey değildir. Aralarında asal ve asal farklı şeylerdir. Aralarında asal ve asalı karıştırmayacağız. Eğer karıştırırsan asal sayıları hatırlatalım. Asal sayı 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmeyen sayılardır. En küçük asal sayım da 2'dir. 1 asal sayı değildir. 1 karıştırılmayacak. Bir asal sayı değildir. En küçük asal sayım 2'dir ve 2 ile ilgili bir özellik daha var. 2 çift olan tek asal sayıdır. Başka çift bir asal sayı yok. 2'den sonra 3 olur, 4 olmaz 2'ye bölünür, 5 olur, 6 olmaz 2'ye 3'e bölünür, 7 olur, 8 olmaz 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 9 olmaz 3'e bölünür, 10 olmaz 5'e bölünür, 2'ye bölünür, 11 olur şeklinde devam ediyor. Asal sayılar bunlar. Peki hocam aralarında asallık ne? Aralarında asal sayının tanımına bakalım şimdi. İki doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denir. Birden başka ortak bölen olmayacak. Diğer bir ifadeyle diyeceğiz ki iki sayı hiçbir şey bölmeyecek. Birden başka hiçbir şey bölmeyecek bu sayılara. Bakıyorum. Şimdi 11 ve 8. 11 ve 8'i ortak olarak bir şeye bölüyor mu? 8'i 2 böler, 4 böler. Onlar 11'i bölmez. O yüzden biz deriz ki 11 ve 8 aralarında asaldır. 15'e bakıyorum. 15'i 3 böler, 5 böler. 22'yi 2 böler, 11 böler. Ortak olan var mı? Yok. O zaman bu da aralarında asaldır. 6 ile 10'a bakıyorum. 6 ile 10'da bir problem var. Nedir o? 2. 2 hocam hem 6'yı hem de 10'u bölüyor. Her ikisini böldüğü için bu aralarında asal değildir. 6 ile 10 aralarında asal olmuyor. Çünkü 2 hem 6'yı hem de 10'u bölüyor. Eğer kafan karışıyorsa, direkt göremiyorsan şöyle yaparsın. 6'nın çarpanlarına bakarsın. 1 çarpı 6, 2 çarpı 3 bitti. 10'un çarpanlarına bakarsın. 1 çarpı 10, 2 çarpı 5. Ortak olan var mı? Bak burada da ortak olanı buluyorsun. O zaman bunlar aralarında asal değildir. Eğer aralarında asal olup olmadığını belirlemek için direkt aklından hangilerinin böldüğünü, hangilerinin bölmediğini görmüyorsan dersin ki hocam ben çarpanlarını ayırayım. Çarpanları ayırdıktan sonra yanlış yapma ihtimalin ortadan kalkar. 1 ile 19 hocam bir asal sayı değil, o zaman aralarında asal da olmaz. Yanlış. Çünkü 1'in asal sayı olup olmaması aralarında asallığı ilgilendirmez. Eğer 1 ile bir sayı verilirse bize, biz onlar aralarında asaldır diyeceğiz. Çünkü hemen burada bak burası çok önemli bir notumuz var. 1 ile Bütün doğal sayılar aralarında asaldır. 1 ile ne yazarsa yazsın. 1 ile 12, 1 ile 109, 1 ile 1 milyonlu bir sayı. 1 ile ne olursa olsun aralarında asal olacak. O yüzden 1 ile 19 aralarında asaldır. 12 ile 21 ortak bölenimiz var mı? Sanki var. Nedir o? 3. 3 hem 12'yi hem 21'i böler. Aralarında asal olmaz. 9'a bakıyorum, 14'e bakıyorum. Ortak bir bölen yok. 9'u 3 böler, 14'ü 7 böler, 2 böler ama ortak yok. Aralarında asaldır. 18 ile 19 hemen burada da bitiyomuz var. Ardışık olan bütün doğal sayılar aralarında asal. Mesela 6 ile 7, 19 ile 20, 55 ile 56. Peş peşe geliyorsa ardışıktan kastımız peş peşe gelmesi her zaman aralarında asaldır. Sayı ne olursa olsun 100 ile 101, 1000 ile 1001, 1 milyon ile 1 milyon 1 ne olursa olsun peş peşe ise aralarında asal.
Anladık tamam, yes sir.
20 ile 35 bunu uzun yapalım. Az önce öğrettiğim gibi 20'yi şöyle çarpanlarına ayıralım. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5 bıraktım. 35 için 1 çarpı 35 şöyle yapalım. 2 yok, 3 yok, 4 yok, 5 çarpı 7. Evet, burada bitireceğim. Bakıyorum ortak olarak 5'i gördüm. Hocam 5 ortak bölen, o yüzden bu aralarında asal değil. Dediğim gibi ya kafadan hızlıca yapacağız ya da uzun uzun çizerek yazarak yapacağız. Şimdi bakıyorum 4 ile 9. 4 ile 9'un hocam hiçbir böleni yoktur ortak. O yüzden bunlar aralarında asal olmuş olur. Aralarında asallık basittir arkadaşlar. Eğer ortak bölen varsa aralarında asal değil, ortak bölen yoksa aralarında asal diyeceğiz. Çarpanları yani bölenlerini biz hızlıca göremiyorsak şurada yaptığımız gibi uzun uzun buluruz. Ortakları belirleriz. Ona göre aralarında asal veya aralarında asal değil deriz. Buradan sonra bir iki tane soru tarzımız var. Bu soru tarzlarını da öğrenelim. Test kitaplarında mutlaka karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şu. A eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 4, B eşittir 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2. Ekok EBOB sormuş. Hocam bu ne? Biz ekok EBOB bulurken ne güzel şöyle çizgimizi çekiyorduk. 2'ye bölüyorduk, 3'e bölüyorduk. Burada başka bir şey var. Bu da basit. Eğer bize üslü ifadelere ayrılmış biçimde, yani çarpanlara ayrılmış biçimde bir ifade verilirse, ekok ve EBOB sorulursa şöyle yapacağız. Ortak olanlara bakacağız arkadaşlar. Ortak ne var? 2 var. 2 var. Taban olarak üslü ifadelerin ortak olanlarına bakıyoruz. 2 var. Üstü büyük olanı ekoka, üstü küçük olana EBOB'a yazıyoruz. Ortak olan 2 var. Üstü büyük olan 2 üzeri 5. Onu ekoka yazıyorum. Burada bak 2 üstü 3, üstü küçük olan onu da EBOB'a yazıyoruz. Çarpı. Diğerine baktım. 3 ortak.
3 üzeri 4 büyük olan onu ekoka yazıyoruz. 3 üzeri 2 küçük olan onu da EBOB'a yazıyoruz. EBOB ve EKOK değerini bulmuş oluyoruz. Bu kadar işlemimiz. Tabanları aynı olan ifadelerden üssü büyük olan EKOK, üssü küçük olan EBOB'a yazılır ve bu şekilde EKOK, EBOB değerleri bulunur. Hemen bir tane daha yapalım. Bakıyorum ortak olan 5, 5, üstü büyük olan EKOK yazılacak. 5 üstü 4, üstü küçük olan EBOB yazılacak. 5 üstü 2, ortak olan 7 var. Üstü büyük olan 7 üzeri 6 EKOK'a yazılacak. Üstü küçük olan 7 üzeri 3 EBOB'a yazılacak. Bu benim EBOB değerim. Bu da EKOK değerim olmuş olur. Bu kadar. Devam edelim. Burada soruyu durdurup kendimi çözmeyi deneyebilirsin. Şimdi biz yapalım sorumuzu. EKOK, EBOB. Ortak olana bakıyorum. 3 var hocam ortak olarak. Üstü büyük olan 4. Onu EKOK'a yazıyoruz. 3 üzeri 4. Üstü küçük olan 3 üzeri 2. Onu da EBOB'a yazıyoruz. Çarpıyı koyduk. E hocam burada 5 de ortak değil, 2 de ortak değil. Yani aşağıda 2 var ama yukarıda yok. Yukarıda 5 var ama aşağıda yok. O zaman ne yapacağız? O zaman bak burası önemli. EBOB'a bir şey yazmıyorsun. Bunların hepsini EKOK'a yazıyorsun. EKOK 2 üzeri 3'ü de buraya yazıyorsun. 5 üzeri 2'yi de buraya yazıyorsun. Tekrar edelim. Ortak olanlardan şunlardan üstü büyük olan EKOK, üstü küçük olan EBOB. Ortak olmayanlar ise direkt EKOK'a yazılır. EBOB'a hiçbir şey yazılmaz. Ortak olanlardan üstü büyük olan EKOK, üstü küçük olan EBOB. Ortak olmayanların hepsi EKOK. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Hemen bakalım bir tane daha. 2 var. 2 var. Üstü 3, üstü yok. O zaman üstü 1'dir. O zaman diyorum ki EKOK 2 üzeri 3 yazılacak. EBOB 2 çarpı. Bunlar gitti. Şimdi 3 üzeri 6, 3 üzeri 4. Büyük olan EKOK'a yazılıyor. 3 üzeri 6. Küçük olan EBOB'a yazılıyor. 3 üzeri 4. Bu da gitti. Hocam 5 ortak değil. Onu da EKOK'a yazıyoruz. 5 üzeri 2 olarak yazılmış oluyor. Bu şekilde EKOK ve EBOB değerimizi bulmuş oluyoruz. Hiçbir test kitabı size bu değerleri buldurmaz. Bu şekilde cevapları koyacaktır. Cevaplarda bunları bulduğumuzda direkt işaretleyebiliriz. Devam ediyoruz. Bir diğer soru tarzımızda harfleri vermiş, bölenleri vermiş, yapmış. Hocam biz bunu bir yerden hatırlıyoruz sanki. Biz asal çarpanları ayırırken de buraya harfler yazmıştı. Buraya 2, 3, 5 yazmıştı. Aşağıya 1. Biz bu şekilde çarpı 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 buluyorduk. Bu da mı öyle? Bunda ona bile gerek yok. Çünkü EKOK dediğimiz değer nasıl bulunuyordu? Sağ tarafa yazdığımız sayıların hepsini çarparak bulmuyor muyduk? O zaman sağ tarafa bakalım. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 çarpı 5 90, 90 çarpı 5 450 şeklinde. Bak direkt EKOK değerini bulmuş olduk. Sağ tarafa yazdığım bütün sayıların çarpımı zaten EKOK'tu, onu bulduk. E hocam EBOB neydi? İşaretli olanlar. E bakıyorum hocam burada işaretli yok ki. O zaman biz işaretleriz. İşaretleyip işaretlemediğimizi nasıl anlayacağız? Bölüp bölmediğine bakarak. Eğer A 2'ye bölündüyse burada farklı bir şey yazıyordur. Bak A'dan C'ye geçmiş. B 2'ye bölündüyse farklı bir şey yazıyordur. B'den D'ye geçmiş. O zaman bu 2 her ikisini de bölmüştür diyoruz. Burada C, C olarak kaldı. Bak 3'e böldüğümüz zaman C, C olarak kaldı. D, E olarak geçti. Bak D değişti, yani D 3'e bölündü ama C bölünmedi. O sabit kaldı. Tekrar 3'e böldüğümüzde C, C olarak kaldı. E, F oldu, yine bölündü. 5'e böldüğümüz zaman C, G oldu. F, H oldu. Bak 5'te her ikisini bölmüş oldu. Her ikisini değiştirmiş oldu. Tekrar 5'e böldüğümüzde G1 oldu. H1 oldu. O zaman bu 5'te her ikisini bölmüştür. Her ikisini değiştirdi hocam diyoruz. Bu işaretleri çarparsak 5 kere 5 25, 2 ile çarptığımızda EBOB'u 50 olarak bulmuş oluyoruz. Yani kısaca harflerin değiştiği yerleri işaretliyoruz ve onları çarpıyoruz. Benzer bir tane sorumuz var. Bu sana kalıyor. Hemen çözmeyi deniyorsun ve cevapları videonun sonunda bulacaksın. Bir diğer soru tarzımız aralarında asallıkla ilgili. 12 ile 2 ve bir tane daha sayımız var. Burada gizlenmiş. İki basamaklı sayı aralarında asaldır. Buna göre kaç farklı değer alabilir şeklinde mavi olan şekil için soru sorulmuş bizlere. Şimdi burada baktığımız zaman normal şartlarda 0'dan 9'a kadar değer yazabiliriz. Hocam 0 yazabiliriz, 1 yazabiliriz. Bu şekilde devam eder. Ama 12 ile eğer aralarında asalsa, aralarında asal olduğu için ortak bir böleni olamaz. O zaman ben 12'nin bölenlerine bakarım. Hocam 12'yi 2 böler, 3 böler, 4 böler, 6 böler. O zaman 2'nin yanına yazacağımız herhangi bir sayıda oluşan iki basamaklı sayı bunlardan birine bölünmeyecek. 0 yazarsan 20 2'ye bölünür, olmaz. 21 yazarsan 3'e bölünür, olmaz. 22 yazarsan 2'ye bölünür, olmaz. 23 yazarsam hocam hiçbir şeye bölünmez, 23 olur. Cepte. 24 yazarsam 2'ye bölünür, olmaz. 25 yazarsam bakıyorum. Evet, o da bölünmez. 25 yazdım. 26 yazarsam 2'ye bölünür. 27 yazarsam 3'e bölünür. 28 yazarsam yine 2'ye bölünür, 4'e bölünür. 29 yazarsam yine olur. Burada da bitiriyoruz zaten. 9'a gelmiş olduk. O zaman eşkenar dörtgen şeklindeki şeklimizin yerine yazılabilecek sayılar bak bunlarmış. 3, 5, 9. Kaç farklı değer alabilir? 3 farklı değer alabilir şeklinde cevabımızı bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Benzer bir soru. Aynı şekilde buna da uğraşıyorsun. Cevabını videonun sonunda bulacaksın. Sıradaki sorumuzda 10 ile kare 5 iki basamaklı sayısı aralarında asal sayı değilmiş. Buna göre kare kaç farklı değer alır şeklinde bir soru sorulmuş. Kare 5 iki basamaklı sayı bu sefer aralarında asal sayı değil. Hocam aralarında asal sayı değil ise ortak böleni olması lazım. Onun bölenleri nelerdir? Hocam 2 var, 5 var, 10 var. Tamam. O zaman bakıyorum. Kare 5 iki basamaklı sayısıyla aralarında asal olmayacaksa ortak bir böleni olacak. O zaman kare yerine ne yazarsam ortak bir böleni olur. Burası önemli. Sen eğer kare yerine ne yazarsan yaz zaten ortak bir böleni olacak. Nedir ortak bölen? 5. Eğer kare yerine 1 yazarsan sayı 15 olmuş olur. 0 yazamam çünkü 0 5 iki basamaklı sayı olmaz. 15 yazarsam 5'e bölünür. 25 yazarsam 5'e bölünür. 35 yazarsam 5'e bölünür. Ne yazarsan yaz sonda 5 olduğu için 5'e bölünecek. Zaten aralarında asal olmayacak.
Tezgah lan bu.
O yüzden 9'a kadar bütün değerleri yazabilirim. Kare kaç farklı değer alabilir demiş. 9 farklı değer alabilir şeklinde cevabımızı bulmuş oluyoruz. Son olarak EKOK ve EBOB problemlerini tekrar etmen için iki tane sorumuz var. Birincisi bu, İkincisi bu. Bu iki soruyu da çözüp videonun sonunda kontrol etmeyi unutmuyorsun. Çarpanlar ve katlar konusunu burada bitirmiş olduk. LGS'de bir soru sorulan kısım böylelikle sona ermiş oldu. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.